Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir, sağlıklı ve sıhhattesinizdir. Arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz taşımız bir agat. Yabancıların iris agat ya da rainbow agat dedikleri, gökkuşağı agat dedikleri bir taş. İnanın bu taş gerçekten görsel bir şölen. Tabii ki bu parlatıldığında bu haliyle de parlatılırsa çok güzel olacak. Ve parlatıldıktan sonra dilim kesim yapıldıktan sonra da çok güzel olacak bir taş. Sahil kenarlarında bundan çok fazla bulamazsınız. Tesadüf eseri ben buldum. Bunun daha önce bir videosunu da yapmıştım bu taşın. Fakat şimdi yaz geldi. Pandemi koşulları biliyorsunuz. Biraz rahatladıktan sonra deniz kenarlarını herkes dolduracak. Eğer böyle bir taş bulursanız mutlaka alın. Şöyle dikkatli bakarsanız gökkuşağının bütün renklerini taşıyor. Bunun bir parlatıldığını düşünürseniz, şimdi ben bununla ilgili parlatılmış ve dilim kesilmiş örnekler de paylaşacağım. Onları gördüğünüzde bu taşın önemini gerçekten çok daha iyi anlayacaksınız. Umarım siz de böyle bir taş bulursunuz. Gerçekten koleksiyonumun en nadide parçalarından bir tanesi. Hala parlatmaya bir vakit bulamadım. Ama eğer bir vakit bulursam bunu parlatacağım ve yine koleksiyonumun en güzel köşesindeki yerini alacak. Dediğim gibi eğer buna benzer bu tür taşlar bulursanız sakın kaçırmayın. Tabii bunun dışında daha pek çok çok güzel renk renk taşlar da var. Hepsi bunların deniz kenarından. Bunların hepsini siz de bulabilirsiniz. Siz de toplayabilirsiniz. Mücevher kalitesinde taşlar, maddi değeri olmasa da inanın tam koleksiyonluk, kolyelik taşlar bunlar. Belki bir hobi edinirsiniz. Bunlara küçük delikler açtıktan sonra bunlardan çok güzel aksesuarlar, kolyeler yapabilirsiniz arkadaşlar.
Hepsi inanın birbirinden güzel. Mücevher gibi. Doğa bunları sizin adınıza işlemiş, tamburlamış. Böyle güzel taşlar hepsi sahilde sizleri bekliyor. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir başka videoda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalıma da destek olmayı unutmayın lütfen.